Arkadaşlar merhaba. Son dersimize gelmiş bulunmaktayız. Geçen derste ilk yardım konusunda e, ipucu yani sormuştum size. Hani yaraların kapatılmasında halk arasında kullanılan zeytinyağına karıştırılan bitki hangisidir diye sormuştum. O kantaron otudur. Bilginiz olsun, kantaronla zeytinyağı karıştırdığımızda yaraların kapatılmasında son derece etkili olmaktadır. Bugün sizlere kampçılık, haritacılık, harita ve e, av turizmi üzerinde duracağız. Yine kitabımızdan takip edeceğiz. Çok fazla kamp harita bilgisi konusunda zaten haritacılık bilgisi dersi alıyorsunuz. Her orman mühendisi her türlü haritayı okur. O nedenden dolayı bu konuyu böyle geçiyorum. Kampçılık, e, yön tayini pusulayla nasıl yapılır? Biz bırakın pusulayı, teodolit kullanmasını biliyoruz değil mi? Artık N'in kuzeyi, E'nin doğuyu, West'in batıyı, S'nin güney olduğunu herkes biliyor. Bunun için bu konuyu direktman atladım. G P S kullanmasını her, her orman mühendisi bilir. Hatta bunların programlarını dahi bilir. Netcat, ArcGIS, değil mi? Bunları önemli. Kamp yerinin seçiminde bir kere dikkat edilmesi gereken hususlar var. Ondan kısaca dikkat edilecek kendi tecrübeme dayanarak söylüyorum. Dere yataklarında özellikle kurak sel taşkınlarına çok dikkat etmeniz lazım. Ona göre uygun bir yere seçmeniz gerekir. İşte yırtıcı hayvan, sıcak, soğuk durumu, bunlar doğada karşılaşılabilecek tehlikeler göz önünde bulundurarak ona göre uygun kamp yerini seçmeniz gerekiyor. Elbisemiz soğuk, her türlü soğuğa karşı elverişli bir elbise olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın soğuk bir alanda uyku tulumu. Uyku tulumlarını ben, ben sığamıyorum maalesef. Genelde e, zayıf insanlar için yapılmış, büyük insanlar, iri insanlar için çok yok, bulunmuyor. Fakat iki üç tanesini bir araya getirip kullanabiliyorsunuz. Uyku tulumu çok da rahat bir şey değil. Ama bakmayın siz burada böyle rahat gözüktüğüne, altından bir kere bunun bir de plastik e, şeyin olması gerekiyor. Yaklaşık beş santim genişliğinde rulosunun olması gerekiyor. Av yaban hayatında av turizmine geçiyor.
Av turizmi nedir? Av turizmi, turizmin değişik bir uygulama şekli olup, avcı niteliğine sahip kişilerin avlanma amaçlarını gerçekleştirmek üzere belirlenmiş ilkelerle yaptıkları etkinlikler. Avcılar av turizmi faaliyetleriyle yaban hayvanlarının boynuz, diş, post ve benzeri hatıra değeri taşıyan kısımlarına sahip olmakla birlikte değişik kültürleri tanıma ve yerleri görme olanağı elde etmektedir. bin dokuz yüz ellili yıllarda yabancı avcıların birçok av hayvanını herhangi bir kurala bağlı olmaksızın bedelsiz avlanmalarıyla başlayan süreç, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda çeşitli kuralların getirilmesiyle yasal anlamda av turizmine uygun uygulamalarını başlatmıştır. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yabancı avcıların av hayvanları seyahat acentesi aracılığıyla ülkemize girebilmeleri ve bir bedel ödeyerek avlanabilmeleriyle ilgili düzenlemeler yapılmış ve yurtumuzda ilk avlanma turizmine başlaması bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yaban domuzu Sus scrofa ile başlamıştır. Hiç görebiliyor musunuz ülkemizin nasıl gelişmiş olduğunu? bin dokuz yüz yetmiş yedi yılına kadar yabancı istedikleri gibi gelip istedikleri gibi istediği hayvanı vurabiliyor. Yasal dayanak. Av turizmi kapsamında yapılacak av organizasyonlarıyla ilgili tüm kurallar av yılı, av turizmi ilkeleriyle belirlenmektedir. Av yılı, av turizmi ilkeleri geçerli süresi av yılının bir Nisan'dan başlayarak bilinen yılın otuz bir Mart'ı sonuna kadar devam eden süre. Bununla ilgili yönetmelik ve kanun kapsamında Genel Müdürlük oluşturan komisyon tarafından belirlenmiş. Av yılı, av turizmi ilkeleri, avına izin verilen türler, avlaklar, kotalar, avlanma tarihleri, katılım payı, av organizasyonu yapılacak acenteler, görevliler, eğitimleri, trofelerin belirlenmesi, ölçümü, yerli ve yabancı avcıların avlanabilme ölçütleri, av organizasyonlarıyla ilgili genel kurallar düzenleyecek belgeler içerir. Av yılı, av turizmi ilkeleri kamuoyuna duyurulur ve Genel Müdürlüğün internet sitesinde yayınlanır. Avlanmayı düzenleyen kurum, yaban hayvanlarının sayılarının sürekliliğini sağlayıcı koruma çalışmalarını yapmak, genetik yapısının bozulmasını önlemek, bakım ve üremelerine engel ve zararlarla mücadele önlemlerini alarak popülasyonun devamını sağlamak, yabanın yaşam alanlarını korumak, geliştirmek ve etmek, bu envanter çalışmalarında yeterli popülasyona ulaşmış av hayvanlarının avlanmasına izin verecek, yaban hayatı kaynaklarının sürdürülebilir yönetimini sağlamak, avcılığın yaban hayatına zarar vermeden bilinçli olarak yürütülmesini sağlamak, doğal kaynakların turizm amaçlı sürdürülebilir kullanımını sağlamak, yöre insanlarının yaban hayatı kaynaklarının varlığından oluşan katma değerden yararlandırılmasını sağlayarak kırsal kalkınmaya destek vermek ve yöre halkının da kaynak değerlerine sahip çıkmasını sağlamak temel ilkeler çevresinde ülkemizin doğal kaynaklarının en hassas konularından biri olan av kaynaklarının av turizmi kapsamında av organizasyonları, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nce Tek bir cümleleri deseydim ya hocam deseydiniz, Doğa Koruma Milli Parkları tarafından e, avlanmayı düzenleyen kurumdur. Ücretlendirme, katılım payı ve katkı. Av turizmi kapsamında üç çeşit ücretlendirme bulunmaktadır. Av hayvanın türlerine, ağırlıklarına ve trofe değerlerine göre belirlenen avlanma ücreti, avına izin verilen av hayvanı türlerine göre her av yılı için belirlenen avlanma izin ücreti ve harçlar kanunu kapsamında belirlenen avcılık belgesi harcıdır. Mevzuat doğrultusunda özel avlaklar dışındaki avlakların işletilmesi amacıyla bu avlaklarda sahası bulunan belde belediyesi ve köy tüzel kişilikleriyle koruma, üretim, bakım ve avcının düzenlenmesi karşılığı yapılacak işbirliği protokolü çerçevesinde bu avlaklarda yapılacak av organizasyonunun sonucunda elde edilen avlanma ücretlerinin sahaların özelliğine göre katılım payları verilmektedir. Katılım payları yönerge doğrultusunda aktarılmaktadır. Av turizmi kapsamında elde edilen avlanma gelirlerinin önemli bir bölümü iki bin on beş iki bin on iki yılları arasında av hayvan türlerine ve sahalara göre değişim yüzde kırk yüzde seksen iki arasında belde belediyesi ve köy tüzel kişilerine aktarılıyor. Yani hepsi doğa koruma milli parkların olmuyor. yüzde kırkının en az yüzde kırkı oradaki köy tüzel kişiliklerine veriliyor. Muhtarlıklara veriliyor. Kaymakamlıklara, belediyelere veriliyor. Tabii. Av turizmi kapsamında yapılan av organizasyonlarında sürenci, kılavuz, rehber hizmetleri için istihdam yaratılmakta, alışveriş, yem, konaklama, ulaşım gibi değişik sektörlerde katkılarda bulunmaktadır. Av turizmi kapsamında yapılan av organizasyonları diğer etkinliklerde bir avcı turistin ülkemize bıraktığı döviz miktarı kişi başına turizm gelirinin en az dört katıdır. Bazı organizasyonlarda yirmi katına kadar ulaşmaktadır. Av turizmi uygulamaları, turizm faaliyetleri çeşitlendirilmesi, turizm hareketlerinin ülke geneline yayılması, turizm hareketlerinin tümüyle yayılması ve sosyoekonomik kalkınmanın homojen dağılımına katkı sağlamaktadır. Avlanan hayvanların kayıt altına alınması ve kanıtlanması. Av turizmi kapsamında av organizasyonlarının yapılabilmesi, düzenlenebilmesi için ücretlendirmenin yapılabilmesi ve yönetmeliklerde belirtilen izin belgelerinin alınması gerekmektedir. Av hayvanının trofeleri ölçümü yapılıp günlük avlanma raporu ve ödeme taahhütnamesi kayıt altına alınmaktadır. Arkadaşlar mesela yaban keçisi diyor ki yüz santimetre boya kadar fiyatı şu kadar yüz dolar gelir. Her bir santimetreden sonra on dolar ekliyor. on, yüz on santimetre on dolar daha ekliyor. on santimetreden sonra her bir santimetre veya böyle karar alınıyor. Dolayısıyla e, bunların kayıt altına alınması gerekiyor. Av organizasyonu sırasında ve hemen sonrasında avın vurulduğu yer, avlanan av hayvanının türü, Trofe nitelikleri ve kiralama bilgilerinin yer aldığı günlük avlanma raporu ve ödeme taahhütnamesi yabancı uyruklu avcı için av sırasında sarf ettiği mermileri içerir. Bilgilerin yer aldığı çünkü boş atan, boş, dolu boş herkes için mermi ücret alıyor. Av sırasında sarf edilen mermiler ve ilgili bilgi formu ve avlanan av hayvanının avlaktan çıkarılmasını sağlayan nakliye tezkeresi bildirilmektedir. Aynı komut gibi ağaçların kesimden sonra kullanılan nakliye tezkeresi veriliyor. Yabancı uyruklu avcılar ile yurt dışında yaşayan yani Türkiye Cumhuriyeti uyruklu avcılar avlanan av hayvanları için trofe belirleme ve bulunmama ile ihraç sertifikası ile avladıkları av hayvanlarına ait trofeleri ülkemizden çıkarabilirler. Yerli avcılar da avladıkları av hayvanlarının trofelerinin kendilerinin olduğunu bu belgeyle kanıtlayabilmektedir. Avlanma gün sayısı ne kadardır? Yani av turizminde avlanma ne kadar gün yapılabilir? Yerli avcılar birbirini izleyen yedi gün. Yabancı avcılar birbirini izleyen on gün süreyle avlanma yapabilirler. Ancak ayı, ayı avında yirmi güne kadar izin verilebilmektedir. Az, avına izin verilen av sahaları, özel avlaklarda avlanma, avlak sahibinin devlet avlakları, genel avlaklar ve örnek avlaklarda avlanma bakanlığın iznine bağlıdır. Sahipli arazilerde avlanma ile ilgili esaslar bakanlıkça tespit edilmektedir. Özel kanunlarla veya Merkez Av Komisyonu tarafından avlanmanın yasaklandığı yerlerde yaban hayatı geliştirme sahası, üretim istasyonunda avlanamaz. Buralarda ancak av ve yaban hayvanlarının çoğaldığı ve zararlı olduğu hallerde avlanmaya bakanlıkça izin verilir. Koruma statüsünden sahalarda ise avlanma planlarına göre bakanlıkça verilen izinle avlanabilirler. Arkadaşlar, yani her şey izinle oluyor, gayet kontrollü. Yaban hayvanı popülasyonunun sürdürülebilir yönetimindeki temel yaklaşım, av ve yaban hayvanlarının doğal olarak yaşadıkları ve sonradan salındıkları sahalarda bulunması gereken hayvan sayısını koruyarak çoğaltmak, her sahanın barındırabileceği popülasyon nitelik ve niteliklerini belirlemek ve avlanma planına hazırlanarak avlanmalarını sağlamaya yönelik olarak kotaları belirlemek. Yerli avcıların avlanma ölçüleri, ölçütleri bunlardır. Yerli avcılar, avcılık belgesi, yivsiz tüfek ruhsatlanması veya yivli tüfek taşıma ruhsatının onaylı örneği, yerli avcılar için özel avlanma başvuru formu ya da talebi içeren dilekçeyle başvurarak kişisel ve av turizmi izni belgesini seyahat acentesi aracılığıyla her ay organizasyonu için ayrı ayrı olmak üzere yerli avcılar için özel avlanma izin belgesi alarak avlanabilirler.
Özel avlaklarda yabancıların avlanması, yabancı avcılar özel avlaklarda üretilen ve salınan türleri özel avlak işletmesi tarafından belirli ücretlerle avlayabilirler. Av turizminde cezalar. Av turizmi kapsamında yapılan av organizasyonunda belirlenen, belirlenen sayıdan fazla eğer av yaparsa, gözü doymamışsa, erkek bireylerin dışında avlama, mevzuat doğrultusunda belirlenen avlanma esaslarına uymama, belgesiz avlanma, izinsiz ve yasak yerlerde avlanma, yabancılarla ilgili yasaklara uymama ile av yılı av turizmi kararlarında yer alan nitelik ve niceliği belirlenenlerin dışında avlama cezaları bulunmaktadır. Trofe dediğimiz bakın doldurulmuş örnekler bunlar. Adamın boynunu kesmiş, doldurmuş, duvarında asmış. Bunlar ne kadar zengin insanlar. Bakın böyle Anadolu yaban koyunu. Böyle doldu. Trofeşlik ve tahnit çok önemli. Bu işte de çok para var. Başka bir konu bu. Buralarda tahnit yani mumyacılık. Mumya nasıl yapar? Tahnit etmek demek, mumyalamak demek. Şimdi bakın, boşaltmış, içine plastikten bunun kalıbını yaptırmış, içine yerleştirmiş, aynı kullanılmış gibi duruyor. Trofe önemli. Trofe avcılıkta büyük ve belirgin özellikleri olan av hayvanını avlamaktır. Kelime olarak ganimet gibi trofe. Avlanan büyük bir balık, bir kuş, bir sürüngen da kapıkullar da kendi trofesi birer trofe. Avcı öğrenme sınırlarına ulaşma aşamasına geçerek avlanmayı belirgin özellikleri olan trofenin eldesi amacıyla yönelmiştir. Önce, avcı öncelikle yurt içinde ve dışında avlayacağı av hayvanı hakkında bilgi edinir. İklim koşulları her şeyi öğrenir. Ona göre iyileştirme belirler yapar ve gider bu şekilde doldurur. Trofe saklamada dikkat edecek hususlar nelerdir? Yerinin konumu planlama yap. Ev ortamında saklanacaksa tavan yüksekliği kullanıma uygun olup olmadığı anlaşılır. Daha çok özel. Her gün bakılması gerekir. Boraks tuzuyla özellikle e, temizlenmesi gerekir. Avcı avın taksidermi işlemine hazırlanması, başka bir bir işle yerinin amaca ve usula uygun yüzülmesi ve doğru bir şekilde kullanmasına özen göstermelidir. Bir, öncelikle derinin amaca yönelik olarak doğru yerden kesilmesi ve yüzülmesi gerekmektedir. İki, kulaklar çıkarılarak ters yüz edilmeli, kulaklar açılmalıdır. Ayrıca göz kapaklarının iç kısmındaki deri olan göz tüpleri kesilmelidir.
Derinin tuzlanmasında kaya tuzu kesinlikle kullanılmaması gerekiyor. Sofra tuzundan biraz daha kalın bir tuz ile vurup tuzlanması, tüylü kısmı dışta kalacak şekilde katlanmalı. Kağıt ambalajı ve taksidermi göndermeli. Eğer av bölgesinde birkaç gün kalacaksa tuzlamadan bir gün sonra deri açılmalı. Üzerindeki tuzlar süpürülmeli, asılarak suyun akması sağlanmalı. Sonra tekrar tuzlamalı. Bu defa tuzlu kısmı üstte kalacak şekilde bölgede açık olarak bırakılmalı. Avdayken bu tabii. Derinin üzerinde fazla miktarda yağ ve et tabakaları bırakılmamalı. Pul taksidermi yapılacak hayvanlarda toynaklar en son eklemler kesilmeli. Kürklü hayvanlar tabanını aşağıda parmaklar etrafında deri açılmalı ve boyutta tuzlanmalı. Fakültemizde böyle bunu yapacak imkanımız mümkündür. Eğer varsa yapmanız gereken, ben her zaman açtım paketi fakat e, virüs olmadan önce de bir tane bir Allah'ın kulu öğrenci gelip de hocam ben bir tahnit yapmak istiyorum diyen olmadı. Geçmişte olmadı. Bu dönemde olmadı. Belki de fırsat bulamadım. Neyse. Tamam. Uluslararası de taksidermi olarak da tanınan işlem günümüzdeki karşılığı hayvanları ölümsüzleştirme sanatıdır. Tamam. Tahnit biraz önce dediğim gibi trofe, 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 trofe ganimet. Ölümsüzleştirme. Mumyalama diyorum ben bunun karşılığını. Memeliler, kuşlar, sürüngenler için nasıl yapılacağı bunlar çok özel e, işlem uygulanması gerekiyor. Arkadaşlar tahnit, e, ilik aslında eğer öğrenirseniz tahnit yapmayı çok yüksek paralarda tahnit yapılıyor. Çünkü yok yapan, çok yapan o kişi az olduğu için, bunu yapacak kişi az olduğu için, çok kişi bulunmadığı için e, çok yüksek miktarlarda. Zaten bu adamlar çok zengin insanlar. Pinti de olabiliyorlar bazen ama çok zengin miktarlarda. E, hakkınızı verecek şekilde isteyerek yapabilirsiniz. Bunların mesela gözler, kuş gözleri, dil, bunların sahtesini Avrupa'da üretip satan e, firmalar bulunmaktadır. Kuşlarda mesela deri süzülen kuşlar boraksıyla ovuşturularak ilaçlanır. Varsa yağlar temizlenir, gerekiyorsa yıkanır. Hazırlanan deri, poliüretan form ve tel iskelet üzerine pamuk, elyaf, kıtırk gibi bandalara sarılarak elde edilen vücut formu, formlarına giydirilir. Ön, kanat, bacak kanatları, kuyruk üçgeni gibi ulaşamadığımız bölgelerde ise sıvı boraks enjekte edilir. Ben formaldehit de kullanıyorum burada. Boraks da kullanıyorum. Sürüngenler nasıl yapılıyor? Derisi yürünen sürüngenlere tabaklama işleminden geçtikten sonra poliüretan veya kil vücut formları uygulanır. Kabuklu eklem bacaklarda içi temizlenir ve etiketleniyor.
Alkol banyosuna bırakılıyor. Balıklar, derisi yüzülen balıkların kalan tüm et ve yağları iyice kazınıp yağları çözmek için kimyasal kullanılır. Koruma ilaçları takviye sonra poliüretan forma giydirilir. Yani poliüretan form dediği plastik, o vücut şeklinde verilen, içinde yüzdükten sonra tüm parçanın birebir ölçüsünde yapılan plastik malzeme. Kuruduktan sonra modern boyama teknikleriyle boyanır. Olası yağ kısmına karşı defalarca derine kurgulanır. Arkadaşlar dersimizin en son e, konusunda böylece hızlı bir şekilde işlemiş oluyoruz. E, bulunuyoruz. Ben av e, ve avcılık ve turizm kısmında böylece tamamlamış bulunuyorum. E, e, fakat maalesef yüzde yüz ders yapamadık. Birebir ders yapamadık. Daha canlı yapamadık. Bakın kaç hafta önceden sizlere paket programı hazırladım ki derslerinizi daha rahat e, çalışırsınız. Birkaç defa tekrar edip dinlersiniz ben hazırladım. Sizlere derslerinizde başarılar diliyorum. Sınav ve sınavlarınızda başarılar diliyorum. Ee, İnşallah başarılı olur ve e, bu dersi geçip benden de kurtulmuş olursunuz. Hepinize iyi günler ve sağlıklar diliyorum.